Onların hepsini tek noktada yapıp 40 boyu.
Türkiye 1980 darbesini gerçekleştiren bu darbecilerin, cuntacıların yaptırmış olduğu anayasadan, antidemokratik anayasadan bir an önce kurtulmalı. Yeni sivil, demokratik ve hukukun üstünlüğünü önceleyen, aynı zamanda toplumun değerlerini, inancını, kültürünü önemseyen bir anayasa yapması lazım. Yeni bir anayasa yapması lazım. Bugüne kadar mevcut anayasada pek çok değişiklikler oldu. Ama neticede her zaman yeni değişikliklere ihtiyaç duyuldu. İşte 2017'de yine anayasa değişikliği oldu. İşte aradan 7 sene geçti. Şimdi tekrar anayasa konuşuluyor. Keşke o zaman toptan bir anayasa değiştirilebilseydi. Ama bugün zamanımız da var. 3-4 yıl seçimsiz bir zaman gözüküyor. İnşallah partilerimiz kendi parti menfaatlerini değil de, ideolojik çıkarlarını değil de, devletin, ülkenin, milletin, hukukun çıkarlarını öne koyarak, demokratikleşmeyi öne koyarak, hukukun üstünlüğünü öne koyarak bir anayasa yapma konusunda inşallah uzlaşmacı bir tavır ortaya koyarlar ve inşallah Türkiye'de bu darbe anayasasından kurtulur.